Videoyu sonuna kadar izlemeli ve eğer kanalımıza henüz abone olmadıysanız videoyu beğenmeli ve kanalımıza abone olmalısınız ki gelen her yeni ve ilginç video size kolayca ulaşsın. Gerilim dolu bir bölüm olan ve içerisinde birçok olayın gösterildiği 181. bölümden bahsedelim. İzleyiciler de Bala Hatun'un rolünün bitip bitmeyeceğini veya kendisinin kurtulup kurtulmayacağını görmek için bu bölümü büyük bir sabırsızlıkla bekliyordu. Elbette Sofya'nın Bala Hatun'u kurtardığını ve kendi çıkarı için kurtardığını gördük. Ve Bala Hatun'un hapsedilmesinden bahsedecek olursak, fragmanda Halima'nın Osman Bey'e Bala Hatun'un hayatta olduğunu söylediğini gördük ve bölümün sonunda da Bala Hatun'un Kısra'nın Osman Bey'e Bala Hatun'un hayatta olduğuna dair bir işaret gösterdiğini gördük ve Halima Osman Bey'e Bala Hatun'un hayatta olduğunu söylediğinde Osman Bey kesinlikle Balam'ın hala hayatta olduğuna ikna olacaktır. Bu yüzden elbette Osman Bey Bala Hatun'unu kurtarmak için Sofya'nın kalesine saldıracaktır ve Bala Hatun'u serbest bırakacaklardır. Ve Moğol komutanından bahsedecek olursak, fragmanda gördüğümüz gibi Moğol komutanı Begüm Hatun ve İlbay ile ormanda Osman Bey'i bekliyorsa, o zaman Osman Bey kesinlikle başı belaya girecektir. Çünkü Sofya'da Osman Bey'in Bala Hatun'u kurtarmak için kaleye saldıracağını biliyor. Bu yüzden elbette Sofya'da bir pusu kurmuş olmalı. Osman Bey oradan kaçarsa Moğol komutanı ve askerleri pusuda sıkışacaktır. Ve fragmanda gördüğümüz gibi Halima'dan bahsedecek olursak, Halima Osman Bey'e gelip Bala Hatun'un hala hayatta olduğunu söyledi. O zaman elbette bu konuda iki görüş olabilir. Ya Halima Sofya'nın sözlerini duymuş ve Sofya'nın bir zalim, Bala Hatun'un ise mazlum bir insan olduğuna inanmış olabilir ya da öte yandan Sofya'nın kendisi Halima'yı gönderip Osman Bey'e Bala Hatun'un hayatta olduğunu ve kalede bulunduğunu söylemesini ve Osman Bey'in kaleye girip onu saldırıp yakalamasını söylemiş olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen değerli görüşlerinizi yorum kutusuna yazın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet olun.